Kardeşlerimiz Şeyh Mehmet Efendi ile görüştüler. Şeyh Mehmet Efendi Hazretleri kitaplarınızın çok etkili olduğunu ve faaliyetlerinizin de çok güzel olduğunu ifade etti. İngilizler asıl Kıbrıs'ta çok etkinler dedi. Ayrıca sizin hediyenizi de Kardeşlerimiz Şeyh Mehmet Efendi Hazretlerine sundular. Şeyh Mehmet Efendi Hazretleri gerçek Şeyhtir. Ee, ayrıca Şeyh Kabbani Hazretlerini tebrik ediyorum. Şeyh Mehmet Efendi Hazretlerine biat etmiş. Şeyhimizin nurani bir yansıması da Şeyh Mehmet Efendi. Gerçek şeyhtir. İcazetli şeyhtir. Değerli bir insan, büyük bir insandır, tertemiz bir insandır. Dünyadan geçmiş veli bir insandır. Allah kutsiyetini artırsın. Allah tabilerinin sayısını artırsın, sevenlerinin sayısını artırsın. Daima yanındayız. Beni sevenler Şeyh Mehmet Efendi'yi sevmiyorsa ben onları sevmem. Şeyh Mehmet Efendi'yi seven beni seviyordur. Şeyh Mehmet Efendi bizim sultanımız. Şeyhimizden sonra bize emanettir. Çok değerli bir insan. Tabi tarikat devri kapanmıştır yani o artık maneviyatıyla, ilmiyle, irfanıyla, sevgisiyle ders veren bir alim. Sevgi öğretmenidir yani şeyhlikten kastımız. Sevgi öğretmeni olmasıdır. Mübarek, muhterem, müberra bir insandır. Asil bir ailenin, asil bir evladıdır. Hem seyit hem şeriftir. Gönül huzuruyla diğer kardeşlerimizin de ittiba edeceği, değer vereceği, büyük sayacağı muhterem bir velidir. Selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Ee, Şeyh Mehmet Efendi Hazretleri İstanbul'a geldiğinde bana haber verin de ee, bir huzura çıkalım. İnşallah. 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 Nasip olursa bir elini öpeyim. Evet. Şeyh Mehmet Efendi çok asil insandır. Yani öyle anladıkları gibi değil. Dünyayı hiç itibar etmeyen, dünyadan geçmiş bir insandır. Maneviyatın kimde olduğu belli olmaz. Bazı akılsızlar e, Şeyh'imizin dergahından ayrılıp gidiyorlar. Ee, nereye gittikleri belli değil. Cehenneme mi gidiyorlar, cennete mi gidiyorlar belli değil. Ee, böyle güzel bir kapıyı bırakmak çok büyük uğursuzluk getirir. Böyle güzel bir kapıdan ayrılmak çok büyük uğursuzluk getirir. Hiç tavsiye etmem. Hiç tavsiye etmem. Sadakat ve vefa denen bir şey vardır. Vefayı asla terk etmeyecekler. <laughs>